Derece yapacak öğrenci de baraj puanıyla, hoş bir baraj puanı kalmadı ama temel düzeyde sorularla uğraşan öğrencinin bile en çok söylediği şey bu. Hocam ne olur beni bir salın diyorlar. Hocam ben çok sıkıldım diyorlar. Bilinçsel Yayınlar Rehberlik Servisinden merhaba, ben Suat. Sıkıldıysan doğru videodasın. Bu aralar en çok duyduğumuz şeylerden bir tanesi bu. Derece yapacak öğrenci de baraj puanıyla, hoş bir baraj puanı kalmadı ama temel düzeyde sorularla uğraşan öğrencinin bile en çok söylediği şey bu. Hocam ne olur beni bir salın diyorlar. Hocam ben çok sıkıldım diyorlar. Hatta içlerinde hani <clears throat> sinemaya gitmek, gezmek, tozmak şöyle dursun. Ne yapacaksın diyorum. Yani dersler bittiği zaman, sınavlar bittiği zaman ne yapacaksın? Eminim sana da tanıdık gelecek bu. Sadece yatağa uzanmak istiyorum ve odamın duvarına <laughs> bu bir eğitimcinin diline yakışmayacak ama mal mal bakmak istiyorum hocam diyorlar. Eminim sen de böyle söylüyorsun. İnsanın aylaklık hakkı var tabii. Yani hepimiz aylaklık istiyoruz. Ama sana bir şey hatırlatmalıyım. Sınava çok az kaldı. Sınav son aylarda kazanılıyor biliyorsun ve hiçbir duygu sevgili dostum, hiçbir tatsız duygu, olumsuz duygu ve olumlu duygu sonsuza kadar devam etmez. Son düzlüktesin, bitti bitecek. <clears throat> Şimdi durumunu farkına varmalısın her zamanki gibi ve yola devam etmelisin. Durum ne peki? Evet, sıkıldık. Emin ol bana, derece yapacak öğrenci bunu bilmiyor tabii derece yapacağını. Hani 19 Haziran'da ya da 5 Haziran LGS'de belli olacak bu. O da şöyle söylüyor, diyor ki bitse de gitsek. Ben de gerçekten çok sıkıldım. Hocaların da çok sıkıldığı bir dönem. Şimdi böyle bir dönemde sevgili dostum, devam edenler, yola devam edenler orada pastadaki büyük dilimi onlar alacaklar hiç şüphesiz. Ama sana bir bakış açısı önermek istiyorum her zamanki gibi. Sıkıldığını anlıyorum. <clears throat> Burada lütfen bunu bil. Hiçbir problem yok ve bu sağlıklı bir duygu. Yani aylaklık yapmak istiyorsun, artık boşa çıkmak istiyorsun. Hani kendi başına var olmak istiyorsun. Hayatın diğer alanlarında devam etmek istiyorsun. Bu noktada sevgili dostum, bazı öğrenci arkadaşlarımızın şunu yaptığını biliyorum. Çok sıkılıyor. Bir yandan da akademik başarısızlık da onun canını sıkmaya başlıyor ve işte mezuna kalma düşünceleri, ders çalışmayı bırakma, yavaşlatma, bir gün çalışma, bir gün çalışmama, işte 3 gün ara verme. Bu aileler de hani o sıkıntılı durumu görünce buna izin vermek durumunda kalıyorlar. Burada şunu hatırlatmam lazım sana sevgili dostum. İnsan hep böyle zorluklar yaşar. Hayatın boyunca da yaşayacaksın böyle zorluklar. Hepimiz yaşıyoruz. Biz hani bizim için şöyle diyorsun yani ununuzu elemişsiniz, eleğinizi açmışsınız, daha ne istiyorsunuz falan diyorsun ama bizde de sıkıntılar devam ediyor. Farklı kanallarda devam eden sıkıntılar var. Ama bunlarla ilgili şöyle bir bakış açısı benimsemen gerekiyor sevgili dostum. Pozitif psikolojinin önemli bir kavramı vardır. Yani olumluya odaklanmakla ilgili.
Şu anda içinde bulunduğun durumda bir fizik, bir fen bilgisi, bir matematik seni zorluyor olabilir ama sınava çok az kaldı. Burada olumlu olanı tutup çıkarman lazım. Evet, yapısal olarak beynimiz olumsuza odaklıdır. Hani bunu evrim psikologları böyle açıklıyorlar. Hani yaşama tutunma isteği hep olumsuza karşı tetikte tutuyor bizi. Bir sürü psikolojik çalışma da var. Olumsuz şeyleri insanlar daha çok aktarıyorlar. Tamamen gayri resmi bir bilgi bu. İşte bir lokantada bile olumsuz bir bilgi 20-25 kişiye ulaştırılırken olumlu olan bir durum yalnızca birkaç kişiye ulaştırılabiliyor. Ama olumlu olanın daha çok söylenmesi gereken bir dönemdeyiz. Dediğim gibi herkes zorluk yaşıyor. Sen de zor bir dönemden geçiyorsun. Sınava çok az var ve bazı dersler var, başa çıkamıyorsun. Bunu nasıl halledeceğini bilmiyorsun. Ve bu dersle ilgili nasıl bir tavır takınmalısın bunu da bilmiyorsun. Şu noktada olumlu olan nedir? Pozitif psikologların Beethoven faktörü dedikleri bir şey var. Beethoven'ı biliyorsun. İşte 9. senfonisiyle meşhur bir müzisyen. Belki buna Neşet Ertaş faktörü denmeliydi. O da çünkü benzer bir yokuşu tırmananlardan. Beethoven da çok kritik bir dönemde. Hani müziğini yaparken bir noktada işitme problemleri yaşıyor. Henüz 30'larının başındayken ve kardeşine yazdığı bir mektupta hani ömrünün kalanında önemli bir işitme sorunu yaşayacağını, farklı sağlık problemlerinden de bahsediliyor. Önemli bir işitme problemi yaşıyor ve müzik gibi bir alanda var olmaya çalışıyorsun. Duymanın yegane güç olduğu bir alanda ama bir noktadan sonra sağır oluyor zaten. Tuhaf bir şekilde Beethoven işte şu ana günümüze kadar ulaşan pek çok eseri var ama en çok ses getiren o 9. senfoniyi tamamen sağır olduktan sonra, yani tamamen sağır olduktan sonra zaten 10 yıl kadar yaşıyor. İşitme problemi yaşıyor bu adam ve pozitif psikologlar diyorlar ki olumluya odaklanmak işte böyle bir şeydir. 9. senfoni gibi hani ben çok beni hani ayılıp bayıldığım bir şey değil klasik batı müziği ama 9. senfoni gibi bir şeyi eğer kaliteli bir şeyse bunu tamamen sağır olduktan sonra yaptığı söyleniyor. Yani olumluya odaklanmakla ilgili, yapabildiğin en iyi şeyi yapmakla ilgili bir güçlü bir yanını daha da güçlendirmek gibi bir bilgi var burada sevgili dostum. Bunu Atatürk'ün hayatında da çok görebilirsin. Neşet Ertaş'ın hayatında da çok görebilirsin. Şimdi burada Beethoven faktörü olarak bu literatüre giren bu kavramsallaştırma senin hayatında aslında aynı vaki şu anda. Söz gelimi fizikten yola çıkalım. Fizik çok baş ağrıtan bir ders olduğu için söylüyorum. Burada senin sorunun ben fizik yapamıyorum değildir aslında. Yani fizikle ilgili yapabildiğin şeyler mutlaka vardır. İşte burada kullanacağın şey olumluya odaklanmaktır sevgili dostum. Evet, fizikle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsin ve sınava az kala ya ben artık zamanımı fizik için harca. Hiç mi fizik yapamıyorsun? O zaman bunu anlarım ben. Ama Yani yapabileceğin konular mutlaka vardır sevgili dostum. Konu seçmek, yalnızca o konulara odaklanmak, atıyorum modern fizik gibi bir her yıl birkaç tane sorunun geldiği bir alanda oturup en azından buradan puan almak, en azından burada olumluya odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Şu anda çalışmaları yavaşlatmak, canını sıkmak, yapamıyorum, edemiyorum, yol alamıyorum demek yerine aslında Beethoven'ı bir kenara koyup gerçekten olumlu olan, Beethoven'ı bir kenara koymak derken hani onun olumluya odaklanan yanını yedeğine koyup, yanına koyup canı sıkıldıkça, bunu aldıkça işte bunu yapıyor insanlar demek lazım. Tarih hep böyle insanları yazar, tarih hep böyle insanları anlatır. Başarılı öğrenciler de bunu yapıyor sevgili dostum. Yani oturuyor ve elimde benim olumlu olan ne var, pozitif olan ne var, nereye odaklanırsam ben ders çalışma isteğini artırabilirim diyorlar. Sana bir kez daha hatırlatıyorum. Son düzlüktesin ve hiçbir duygu sonsuza kadar sürmüyor. Bunların hepsi geçecek. Can sıkıntısı tamamen yerini, belki ömrünün daha güzel yıllarını henüz yaşamadın, hep söylüyorum sana, güzel bir şey bırakacak. Beethoven faktörünü, Beethoven etkisini aklından çıkarma sevgili dostum. Güçlü olmak zorunda değilsin her alanda. Zayıf olduğun alanlar olabilir ama mutlaka yapabileceğin şeyler var. Olaya lütfen, ben hep böyle söylüyorum öğrencilerime, nakit bak. Yani puan getirecek çalışmalar yap. Şu anda yapman gereken şey dersleri tamamen bırakmak yerine ya da o dersi tamamen bırakmak yerine senin işine yarayacak, sana puan getirecek konularını seçip onlara odaklanman ve ders çalışma programında bunlara yer vermen gerekiyor sevgili dostum. Sınava çok az kala, sayılı günler kala Beethoven faktörü aklında kalsın. Kendine iyi bak, görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.